Fem-i Muhsin Bölüm üç yüz elli altı Sayfa bin yüz kırk üç. Sırda kalmış olan nice özel zatlar var. Kimse tanımaz. Vazifelerini yapıp Hakk'a yürümüşlerdir. Onlar ancak Hak'ta bilinir ve anılır. Bunların hepsinin bir anda birçok kardeşte zuhur etmesinin manası vardır. Eğer bir kardeşte zuhur etse o kardeşin ona meyli vardı diyebilirsiniz. Hepsi ilham alıyor. Hazretin vahiy katibi oldu diyorsan, hepsi kendi kendinin katibi oldu. Onlar da zuhur ediyor. Herkesin meşrebine göre iner, herkes de başkadır. Uyarıyorum, bir kardeş diğer bir kardeşe inen ilham için o öyle olmaz, böyle olur demesi indibari de makbul olmaz. Yahut sen şöyle olacaksın veya böyle olacaksın demek yine makbul olmaz. Bunu sakın söylemeyin, geçerli olmaz. Çünkü senin söylediğin şey senin aldığın ilhamdır. Ondaki de onun meşrebine göre inendir. Senin yapacağın şey onu tasdiktir. Bunu ispat mı istiyorsunuz? Size çok önce anlattım. Eğer dikkat edip de ondan ilham alsaydınız o noktaya gelirdiniz. Peygamber Efendimiz, Hazreti Ali Efendimiz, Hazreti Pirimiz Abdülkadir Geylani Sultanımız ve Hazreti Ahmet Süreyya Emin bir araya gelseler, sohbet etseler, herhangi birinden zuhur eden bir ilahi beyanı öbürleri kabuldedir. Çünkü her dilden, her gönülden konuşan, her gözden bakan Allah'tır. Allah Muhammed Mustafa, Allah Aliyyül Mürteza, Allah Abdülkadir, Allah Ahmet Süreyya olmuşlardır. Asıl isim olan Allah gelmeden önceki isimleri suret isimleridir. Allah bütün mevcudatta göründüğüne göre bir lisanda konuştuğu zaman ötekinde kabuldedir. Bugün bunu tatbikata koymuştur. Onun için dikkatli olmak gerekir. Allah bütün neşelerden gözükür. İşte burada mürşit noktası çıkar. Mürşit her gönüldedir, her meşreptedir. Her meşrep mürşittedir. Çünkü her evlat fert olarak konuştuğunda hepsi fert olarak beni en iyi anlayan mürşidim der. Çünkü baktığın zaman kendini görürsün.
Ben bugüne kadar hiçbir evladım için Allah'a iltica etmedim. Yalnız onlar için Rabbimden hayırlarını isterim. Ama onun hali nedir bana bildir demedim. Çünkü Rabbim sen gönülle berabersin. Ondaki zevk ve neşe o da senindir. Çünkü o zevk bana tutmayabilir. Ne yapacağım? İnkar mı edeceğim? Red mi edeceğim? Ama sen iltica etmezsin, o kimseler için sana ilham verirse sen sükût edersin. İlahi ahlak sahibi olmak budur. Müdahale etmek mecburiyetinde kaldığın bir durum olabilir ve çok tatsız bir noktadır. Çok çok özel ve mühim bir durumdur. Aksi halde teveccüh etmezsin. Bir kimseyi tenkit ederken çok dikkatli olun. Eğer bir mürşide bağlıysa onun terbiyesinden sen değil, mürşit mesuldür. O mürşidin bileceği şeydir. Bugüne kadar hiçbirinize sen şöylesin dememişimdir. Halinizi bilirim, yardımcı olurum. Her birinizin ilhamları değişiktir. Allah'ımız değişik meşreplerde peygamberler, evliyalar göndermiştir. O meşrebe uygun olan insanlar onlara tabi olurlar. Her gönül tabi olduğu meşrepteki zatı görür. Birçok kardeş söyleyeceğim, ilhamı değişik ifadelerle almışlardır. Ene Elhaç Hüseyin Vedat, size bahsettikleriyle bahsetmedikleri arasında düşünemeyeceğiniz kadar fark var buyurulmuş. Yani açtıkları açmadıkları yanında kabili kıyas değildir. Peki daha evvel bunları neden açmadı derseniz, açılsaydı zamanı gelmediği için anlamadıklarından dolayı itiraz edilebilirdi. Zaman da Allah'ın bir ismidir. Allah'ımız geleceği meçhul tutmuştur. Gelecek bana ait buyuruyor. Kişi öleceğim der ama gün ve tarih veremez. Çünkü o Allah'a aittir. Zaman Allah'ın bir ismidir. İnkılab-ı Kebir için Hazreti Muhammed tarih söylemedi. Hazreti Süreyya da bir insan ömründen daha yakın buyurdu. Ama zaman bildirmedi. O hususiyededir. Biz kardeşlerin aldığı beyanları o meşrepten kabul ederiz. Umumi konuşuruz. Kişi olarak konuşmayız. Onlar ders içinse söylerim.
Velayete namzet olacak kişinin bir. Öncelikle ezelden velayete nasibi olacak. iki. Güzel ahlak sahibi olacak. Ahlakı güzel olmazsa terakki etmesi çok zordur. Allah'ımız ahlakı katiyetle ister. Bu konu çok hassastır. Güzel ahlak sahibi olmak ise herkese muhabbetle bakmak, herkesi sevmek, kadın ise kocasına tam itaat etmesi, erkekse karısına tam bağlı olması, bütün insanların hayır ve iyiliğini düşünmesi, Allah'ın hakkını tanımasıdır. Bunlara dikkat edin. Bunlar ilahi ahlak sahibi olmanın esaslarıdır. Sen bir kadınsın, kocan bir mürşide gidiyor. Senin mürşide itimadın yok mu ki kocandan şüphe ediyorsun? O onun evladı. Şüphe edersen ahlakını yaralarsın. O zaman mürşidine itimadın yok demektir. Bir erkekse karısı bir mürşide gidiyorsa ona saygı duymalıdır. Çünkü o onun emanetindedir. Günü gelince mürşit müdahale eder. Bakar ki olmuyor, evladının terakkisine mani oluyor, o zaman icabına bakar, temizler. Çünkü onu almış, kemal noktasına getirecektir. Üçüncüsü ise ki en mühim olanı bir mürşidin eline düşmektir. Yani hak yakınlığı bulmuş bir ilahi gönle el tutmaktır. Ona yakınlık bulmaktır. Bu terakki için şarttır. Bu yolda terakki istiyorsak böyle yürümeliyiz. Esas olan mürşidin kalbine girmektir. Onun için yukarıda zikredildiği gibi Süreyya Hazretleri, kaderde olmasın varsın, dile maksudunu yahu husule gelmesin olmaz. Bu yerden boş çıkılmaz. Hazreti Ceyli makamıdır ki ferman etsen olmaz buyurulmuştur. Yukarıda saydığımız üç madde velayete namzet olmak için kişide aranan özelliklerdir. Sayfa bin yüz kırk altı.